pixware'den selamlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Xiaomi Router'ı inceleyeceğiz. Evet, videomuzun ana konusu seksen metre öteye interneti taşımak. Şimdi bu router'la internetimizi seksen metre öteden çekebileceğiz. O ona sonra geleceğiz. Şimdi ürünün kurulumunu yapalım ve detaylarını inceleyelim. Şimdi ürünün kutusunu açtığımızda ürünün kendisi ve birkaç kitapçık geliyor. Onun dışında herhangi bir şey çıkmıyor. iki adet antenimiz bulunmakta. Şu şekilde açılıp kapanabiliyor. iki adet antenimiz mevcut. Ürünümüzün fiyatına göre performansı çok iyi diyebilirim. Şimdi bende bundan iki tane var. Şimdi bu router'ımızı fişe bağlayacağız ve üst kattaki router'la eşleştireceğiz. Evet, ürünü prize bağladık. Görmüş olduğunuz gibi turuncu bir ışık yanıp sönüyor veya uzun bir şekilde yanıyor. Bu diyor bağlantıya hazırım diyor. Beni bağla diyor. Şimdi geldik sıra telefonumuza geldik. Telefonumuzu açıyoruz. Play Store'dan veya App Store'dan Mi Home uygulamasını indiriyoruz. Girdikten sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Ardından artı tuşuna basıyoruz. Cihaz ekleme kısmına geliyoruz. Evet, cihazımızı buldu. Cihazımızı seçiyoruz. Buradan TürkNet Plus. Bu benim bağlanacağım ağ. Bunu seçiyorum. Şifremi girdim. Sonraki diyorum ve kuruluma başlıyoruz. Burada router'ımızı seçiyoruz. Wi-Fi ile router'a bağlanıyoruz ve ardından kurulumu gerçekleştiriyoruz. Şu an telefonumuz cihaza bağlandı. Şu an cihazımız ağa bağlanıyor. Siz isterseniz şu an cihazı yakınlaştırabilirsiniz. Ben şu an yakınlaştırmadım. Herhangi bir sıkıntı olursa cihazı başka bir tarafa alacağım. Bağlanması için daha kolay bir hale getireceğim. Bağlandıktan sonra yerini değiştirebilirim. Evet, şu anda bağladık. Başarılı bir şekilde bağlantı sağlandı. Şu anda diyor ki hangi odada kullanacaksınız diyor. Ben oturma odası diyorum. Sonraki diyorum. Adını da değiştiriyorum. Oturma odası dedik. Sonraki diyoruz. Veriler alınıyor diyor. Başlayalım dedik. Evet, şu anda ağımız hazır. Şifresi hazır. Şifresi ötekiyle aynı. Bir kontrol edeyim buradan. Evet, öteki üstteki router'la aynı şifreye sahip. Şu anda bakalım bağlantımıza. Evet, şu anda üstteki router'a bağlıyız. Evet, adı değişmemiş. TürkNet Plus Plus olarak gözüküyor. Şimdi ben buraya bir bağlanayım. Şifremi giriyorum. Evet, şu anda ağımıza bağlandık. Ağımız TürkNet Plus Plus olarak ismini şu anda otomatik olarak oluşturdu. İstersek bunu değiştirebiliriz. Şu an TürkNet Plus Plus diye adımız yazıyor. Şimdi şu anda ben router'ı buradan alacağım ve yerine takacağım. Bir hız testi yapacağız. Evet, router'ı bu şekilde prize bağladık. Şimdi bir speed test yapmak istiyorum. Öteki router bir üst katımda ve bir yan odada diyebilirim. Şu anda speed test'e bir girelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi on bir megabit download hızına sahibiz. Upload gelmiyor. Büyük ihtimal düşüklüğünden dolayı gözükmüyor. bir megabit ya da sıfır nokta beş falan belki bir upload gelebilir. Şu anda hız testimiz burada on bir megabit. Şimdi üst kata çıkalım. seksen metre öteki evden bu interneti ben nasıl alıyorum onu bir görelim. Ardından bir de üst katta bir upload test yapalım. Evet, üst kata çıktık. Şu anda routerımız burada duruyor. Bidonun içerisine koydum ve oraya telle bağladım ve bantladım. Ardından buraya cama, şöyle göstereyim camı. Cama bu şekilde kıstırdım. Lastik ve tel yardımıyla. Bu burada sıkıntısız bir şekilde duruyor. Herhangi bir su alma, herhangi bir bozulma vesaire olmadı. Elektrik olarak da şu şekilde aşağıdan çardaktan çektim. Bu bulunduğum katta elektrik falan açık değil.
O yüzden alt kattan buraya elektriği aldık. Ürünü buraya bağladık ve, ve şimdi göstereceğim, evden de interneti çekiyoruz. Evet, karşıdaki üç katlı evden interneti çekiyorum. İkinci katta modem bulunuyor. Cam önünde koydum modemi. Şimdi gelin bir hız testi yapalım bu cihazdan. Bakalım hızımız ne kadar. Evet, speed teste giriyorum. Ekran görünmeyebilir. Çok güneş var. Evet, şu anda TürkNet Plus'a bağlıyız. Görmüş olduğunuz gibi. Üst kat internetine bağlıyız yani. Şimdi tekrar bir speed test yapalım. Yanlışlıkla alt kata bağlanmışız. Tekrar bir speed test gerçekleştirelim. Bakalım hızımız ne kadar o çıkacak. Evet, hızımız burada on üç nokta seksen iki megabit çıktı. Alt katta on bir megabit çıkmıştı. Yani bir iki üç megabitlik oynama yapıyor. Bu kadar da olur çünkü bir alt kat üst kat mevzusu bulunmakta. Araya da bir oda giriyor. Bu da gayet iyi bir sonuç diyebiliriz. Şimdi bir speed test yapalım. Bakalım evde hızımız kaç çıkacak. Evet, şimdi burada almış olduğum hız ortalama seksen megabit diyebiliriz. Bu seksen megabiti seksen metre, yetmiş beş seksen metre öteye on beş megabit olarak götürebiliyoruz. Bence bu çok güzel bir özellik ve aynı zamanda bakın şunun altını çiziyorum. Dışarıda kullanmak için tasarlanmamış bir routerla yapıyoruz bunu. Outdoor bir routerla bu hızı kayıpsız bir şekilde de götürebilirsiniz. Ama biz yüz T L'lik bir routerla bu interneti seksen metre öteye götürebiliyoruz ve on beş megabit olarak. Bu bence müthiş bir olay diyebilirim. Herkese tavsiye ederim. Böyle yakın yakın sokakta evleriniz varsa bu interneti kolayca taşıyabilirsiniz. Yani bu ne anlama geliyor? Ev için ideal bir router diyebiliriz. Ben bunu açık alanda bu şekilde kullanıyorsam siz ev içinde katlar arası, odalar arası herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Performanstan çok memnunum. Elimde iki adet var dediğim gibi, biri, biri üst katta dışarıda interneti alan bir router. Diğeri de ev içerisinde interneti dağıtan bir router. Ev içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Az önce testini yaptığımız router'ın yanında görmüş olduğunuz gibi on iki megabit bir indirme hızı aldık. Evin kenarlarında da en fazla on megabit'e kadar internetimizin hızı düşüyor. Bu da gayet yeterli diyebilirim. Dediğim gibi sizin kullanım amacınıza göre bu şekillenebilir. Siz daha fazla hız istiyorsanız kaliteli bir outdoor router alıp dışarı onu takarak bu hızı arttırabilirsiniz. Bana on megabit, on beş megabit gibi hızların yeterli olduğu için ben iki yüz liraya bu işi çözdüm. İki cebimden iki yüz T L çıkararak seksen metre ötedeki evime internetimi on beş megabit olarak taşıdım. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video olduğuna inanıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve aşağıdan önerilerinizi ve yorumlarınızı ve hak-, bu video hakkındaki düşüncelerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve kanalımıza da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Madness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.